Merhabalar. Günlük yaşantımız açısından ellerin yıkanması kişinin hem kendi sağlığının hem de toplum sağlığının korunması açısından oldukça önemlidir. Ben de size şimdi doğru bir şekilde el yıkama nasıl olur onu göstereceğim. Bunu bir boya yardımıyla yapacağım. Sabunu temsilen boyayı düşünebiliriz. Öncelikle ellerimizi bir miktar suyla ıslatıyoruz. Sonra sıvı sabunla önce avuç içlerimizi sabunluyoruz. Sonrasında parmak aralarımızı, bakın avuç içlerim. Sonra yine aynı şekilde parmak aralarımızı sabunlamaya devam ediyoruz. Ve bakıyorum sabunun değmediği noktalar var mı diye. Tırnaklarım. Tırnaklarımı da bakın şu şekilde temizliyorum. Ve sonrasında hala sabunun değmediği noktalar var. Baş parmaklarım. Bakın baş parmaklarımı da iyice sabunluyorum. Ve ellerimin yan tarafları, bileklerim hala kirli. En son bileklerimi de bu şekilde temizledikten sonra ellerim tamamen temizlenmiş oluyor. Bakın size de göstereyim.